Yukarıdaki besin ağında sucul ortamda yüksek oranda ağır metal iyonlarının varlığı tespit edilmiştir. Buna göre hangi besin zincirinde son tüketici canlının vücudunda ağır metal iyonları en fazla görülür? Şimdi burada kural nedir? Burada besin zinciri en uzun olana bakacağız. Şimdi besin zincirinde baktığımız zaman şurada e, A'ya bakıyorum. A'da dört tane canlı var. B'ye bakıyorum. Evet, B'ye bakıyorum. Canlı sayısı ne yapmış? Artmış. beşe çıkmış. C'ye bakıyorum. Canlı sayısı dört. D'ye bakıyorum. Canlı sayısı altı. E'ye bakıyorum. Canlı sayısı üç. Besin zinciri en uzun olan hangisi? D seçeneğinde verilmiş. O zaman en fazla birikim D seçeneğindeki besin zincirinde olacak. Cevap D seçeneği. Canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini gösteren her katman o canlının trofik düzeyi beslenme basamağı olarak adlandırılır. Yukarıda verilen besin piramidini inceleyen Harun'un aşağıdaki ifadelerinden hangisi yanlıştır? A. Üst basamağa doğru gidildikçe toplam birey sayısı azalır. Bu doğrudur. Üçüncü trofik düzeyde canlıların yok olması ekolojik dengeyi sağlar demiş. Şimdi üçüncü trofik düzeyde canlıların yok olması ekolojik düzeyi, dengeyi sağlamaz. Bu yanlıştır. Biz de yanlışı aradığımız için sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de bir baktığımız zaman her trofik düzeyde üst basamaklara doğru aktarılan enerji miktarı azalır demiş. Evet, doğru. Alt basamak bireylerinde depo edilen toplam enerji miktarı daha fazladır üst basamağa doğru. Evet, bu da doğrudur. Enerji bir üst basamağa sadece besin yoluyla geçer. Yaklaşık yüzde onu geçer ve besin yoluyla geçer. Bu da doğrudur. Cevap B seçeneği. Bir ekosistemdeki farklı besin zincirlerinin oluşturduğu ilişkiler besin ağı olarak adlandırılır. Yukarıda bir orman ekosistemine ait besin ağı verilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili olarak bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri doğrudur? Besin ağında av-avcı ilişkisi etkili değildir. Besin ağında av-avcı ilişkisi etkilidir. Bu yanlıştır.
Enerji akışı üreticiden tüketicilere doğru tek yönlüdür. Evet, bu doğru bir ifadedir. Tavşan popülasyonun azalması durumunda çekirge sayısı artarak besin ağının devamlılığını sağlar. Şimdi burada e, tavşan ile çekirge arasında bir beslenme ilişkisi var mı? Yani baktığımız zaman çimen ile beslendiklerinden tavşan azalırsa çekirge sayısı artar. Çekirge sayısının artması bunun devamlılığında etken midir? Yani şöyle bir baktığımız zaman etken midir? Soru işareti bırakalım. Üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe toplam birey sayısı azalır demiş. Evet, bu doğru. Evet, buna göre baktığımız zaman sorumuzun doğru cevabı iki ve dördün beraber olduğu D seçeneği olacak.